Karar verebildiniz mi?
Verdik yavrum. Verdik kızım.
Ne alırdınız? Buyurun.
Hanım ne alalım?
Biz en iyisi iki çay alalım Ethem Bey.
İki çay. Tamam, iki çay.
İki çay. Peki, o zaman menüleri alayım ben.
Buyurun.
Hemen getiriyorum.
Bu gece dolunay var. Bakalım nene yuvasına döndüğünde ve o sihirli asasını eline aldığında gücünü toplamak için senin görünmezleri göremeyeceğini ve olacakları sezemeyeceğini hatırlayacak mı? <laughs> Seni takipte tutmam lazım. Olacakları görememen lazım. Ne güzel. Peri sesimi duyamıyorsun. Yaptıklarımı göremiyorsun. Betüş! Betüş! Betüş!
Çaylarınız geldi.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Başka bir isteğiniz olursa bana seslenin, olur mu?
Teşekkür ederim.
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Çaylar da fincanda geldi bey.
Ne olsun? Bu sefer de fincanla içelim. Ne olur?
İçelim de nasıl çıkacağız?
Hı. Ne olacak? Çıkarız ya. Ne var?